En sevdiğini düşün abi. Ömrünü, hayatım dediğini, onsuz bir gün bile yapamam dediğini düşün. Onunla karşılaşınca elimiz, ayağımız birbirine dolaşır heyecandan. Yerimizde duramayız özellikle ilk günlerde. Nasıl sevgi saygı gösteririz, her dediğini yaparız. Hatta olmayacak şeyleri bile yapmaya kalkışırız bazen. Hizmet etmek, onu memnun etmek için, onun bir tebessüm için çalışır dururuz. O mutlu oldukça biz de mutlu oluruz. Bir tebessümüne unuturuz bütün üzüntülerimizi. Sevdiğin kişiye hizmet etmek, onun için çalışmak içten bir şeydir. Seviyorsan bunu yaparsın. Bir sebebi, bir açıklaması yoktur. Annelerin durmadan, usanmadan evlatları için çalışması gibi. Sevdiğin sürece bu hizmet keyiftir. Yormaz, of dedirtmez insana. Peki sevgi biterse ne olur abi? Sevgimiz biterse ilk günlerdeki o karşılıksız hizmeti yapabilir miyiz? Buna devam edebilir miyiz? Bıkmadan, usanmadan onun için çalışmaya devam eder miyiz? Hayır. Artık içimizden gelmez. Arada sevgi olmadığı için hizmet etmek içimizden gelmez. Tükenmişizdir. Tüketmişizdir. Bir bardak su doldurmak bile bize eziyet gelir artık. Eskiden kıyamam senin bir damla gözyaşına dediğimize öyle bir gün gelir ki, öyle bir kıyarız ki, bağırır, çağırır, en küçük sevgiyi de ziyan ederiz o gün. Peki Allah'ı seviyor muyuz? Sevsek böyle mi olurdu? Sevsek onun için yaptıklarımız yük olur muydu? Emirleri eziyet olur muydu? Tembel olur muyduk böylesine? Allah'ı sevebilsek talip olmaz mıydık bu yola? Hüzne de, sevince de. Onu sevmek, Allah'ı sevmek. Burada kelimeleri tam tanımlayamayız aslında. Burada susmak gerek. Çünkü dil de onun, dile emir veren akıl da onun. Onu sevmek her şeyken hiç, hiçken her şey olmak demek. Sevmiyoruz abi biz. Sevmiyoruz. Yapmadıklarımızın onu üzdüğünü bilsek böyle olmaz. Bir Ayşe'yi, bir Ahmet'i sevdiğimiz kadar bile Allah'ı sevmiyoruz. Kulum dua et, iste vereyim diyen, bize her şeyi veren, bizi seven Rabbimizi sevmiyoruz. Evet, sevdiğimizi söylüyoruz ama sevmiyoruz. En küçük bir imtihanda of diyoruz, puf diyoruz, sızlanıp duruyoruz.
Biz telefonlarımızı seviyoruz derttaş. Çünkü onlar da vakit geçiriyor, onları önemsiyoruz. Onlar için birçok şey yapıyoruz. İki adımlık camiye gitmezken evde unuttuğumuz telefon için dünya kadar yolu geri dönebiliyoruz. Biz kolumuzdaki saati seviyoruz. Bir yere çarpmasın, sürtmesin diyor, ufacık bir çizikte neşemiz kaçıyor, üzülüyoruz. Biz televizyonlarımızı seviyoruz derttaş. Ertesi gün sınavımız da olsa, mühim bir işimiz de olsa, televizyonda hiçbir zaman göremeyeceğimiz insanların gerçek olmayan filmlerini izliyor, hiçbir zaman kazanamayacağımız paralar kazanmalarını izliyoruz. Biz birçok şeyi seviyoruz. Onlara vakit harcıyoruz. Ama Allah'ı sevemiyoruz derttaş. Sevsek böyle olmazdı. Sevsek sevmiyor gibi davranmazdık. Sevsek dayanamaz, yüreğimiz el vermez, onun istediği gibi biri olmaya çalışırdık. Ne için uğraşıyoruz biz? Ne için uğraşıyoruz? Ne ile uğraşıyoruz? Ne ile vakit harcıyoruz? Neyin peşinden koşuyoruz? Nereye gidiyoruz? Ne zaman varacağız? Ve tüm bu sorulara ne zaman cevap verebileceğiz? Ne için varsak onun için yaşıyoruz diye net, temiz, ince işlenmiş bir cevabın hayatımızın tam ortasında koca bir çınar ağacı gibi büyümesi duasıyla. Ne için varsak onun için yaşamamız duasıyla derttaşlar. Allah'a emanet.